Bu oluşturacağım şekilde yapmam gereken işlem şu. 3 birim sağa gitmek başlangıç noktasından. Hemen hızlı bir şekilde yapıyorum. Bakalım neler olacak. 3 birim geldim. Sonrasında 4 birim aşağıya gelmemi istiyor. 1, 2, 3. 4 birim geldim. 1 birim sağa gelmemi istedi. 5 birim aşağı gelmemi istedi. 3, 4, 5. Geldim. Sonrasında sol yukarı çapraz istedi. Hem de 2 tane. Geldim. Bir birim sola yapmamı istiyor. Bunu da yaptım. 2 birim sol aşağı çapraza gelmemi istiyor. Nasıl bir şekil olacak çok merak ediyorum. 3 birim sola gelmemi istiyor. Geldim. 1 birim sol yukarı çapraz. 1 birim sola gelmemi istiyor. 1 birim sol aşağı çapraz. Yapacağım şekli çok merak ettim. Acaba ne çıkacak? 1 birim sola gelmemi istedi. 2 birim yukarı gelmemi istedi. 1 birim sol yukarı çapraz. 1 birim sağ yukarı çapraz. 1 birim düz yukarı. 1 birim sağa geliyorum. Bunları yapmamın, dinlememin, izlememin sebebi bunlarla antrenman yapmazsam diğer çalışmaları yapmakta çok zorlanırım. 2 birim yukarı geldim. 1 birim sağa geldim. 2 birim aşağı geldim. 2 birim sağa geldim. Ve 4 birim de yukarı çapraza geldim. Evet, oluşturduğumuz şekil nedir? Bir iş makinesi, traktör ya da araba olarak belirtmemiz mümkün. İşaretli yerden başlayarak yönergeleri takip edelim. Resmi tamamlayıp boyayalım. Bugünkü ödevlerinizden bir tanesi de bu olacak çocuklar. Bakalım sıradaki çalışmam neymiş? Şimdi ise boyalı kareden başlayarak yönergeleri sırasıyla takip edip kareleri boyayalım. Birincisini boyadım. Sonrasında aşağı çapraz diyor. Bunu da yaptım. Bu sefer sol aşağı çapraz dedi. Ve bir tane de sağ aşağı çapraza gelmiş oldum. Peki sizce burada bizden ne istedi? Bakalım mı? Harfleri sırasıyla yazıyorum. İlk harfim K, O, D, L, U, Y, O, R, U, M. Aa, gizli kelimemiz neymiş çocuklar? Kodluyorum. Bravo. Hepinize alkışlar. Süpersiniz. Bakalım bir diğerine.
Şimdi ise örnekleri inceleyelim. Gizli cümleyi bulalım. Ben bu çalışmaların benzerlerini hem derslerimde hem satranç uygulamalarında hem de dikkat ve zeka çalışmaları yapmıştım. Neydi o? A. A sütunun altındakiler ve bir sırası. Neydi bu? Sinema salonlarında da koltuklar buna benzer bir sistem üzerineydi. Satranç tahtası da buna benzer bir çalışmaydı. Evet, buna göre yapalım. Birinci sıra B sütunu. Hemen bakıyorum. Burada yazmam gereken harf B harfi yazdım. Sonrasında 3D. 3'e geldim. D nerede? En sonda A. Ben A'yı yazıyorum buraya. Sıradaki 3A. Üçüncü sıra ve A. Hemen gördüm. Ş harfi var. Bunu da yazdım. Buradaki gizli cümleyi de buldum. Neymiş çocuklar? Başarmak için önce hayal et.